Bu spor kanalından herkese merhaba. Bu videoda Beşiktaş'ın efsanelerinden Metin Tekin'i konu alacağız. Hadi başlayalım.
Now loading.
8 Mayıs 1960'da Kocaeli'de doğdu. Futbola babasının desteğiyle başladı. Şehrinin takımı Kocaelispor altyapısında başladı. Deparları, sürati ve çalımlarıyla kısa sürede sivrilen Tekin ilgi çekti ve PAF Ligi'nin yıldız oyuncusu oldu. Daha sonra Kocaelispor'a A takımında oynamadan 18 yaşında 1982'de Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'ta ilk sezonunda 11 numaralı forması ile Beşiktaş'ın sembol isimlerinden oldu. 18 yaşındayken ilk golünü 2 Ocak 1982 tarihinde Beşiktaş İnönü Stadyumunda oynanan ve Beşiktaş'ın 2-1 kazandığı Adanademirspor maçında attı. Sezon 1987-88 Sakaryaspor ile oynanan Türkiye Kupası maçında Turhan Sofuoğlu ile çıktığı hava topunda başına aldığı darbe nedeniyle beyin sarsıntısı geçirdi. Hastaneye kaldırıldıktan sonra öldü söylentilerinin yayılması hayranlarını bir hayli üzdü. Yaklaşık 6 ay yeşil sahalardan uzak kaldı. Beşiktaş'tan hiç ayrılmak istemeyen Sarı Fırtına, Van'da yaptığı askerlik sebebiyle 1997 yılında Vanspor'da yarım sezonluk kiralık olarak oynadıktan sonra siyah beyaz formayla jübilesini yaptı. 1999'dan 2009'a kadar yardımcı antrenör ve teknik direktörlük yapmış ve şu anda NTV'de yayınlanan N Futbol programında futbol yorumcusu olarak görev yapmaktadır. Sağda kalın, sağlıkla kalın. İyi günler.
Now loading.